Merhabalar arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Tekrardan tekrar hoş geldiniz. Şimdi Halk Gayrimenkul'e bir bakalım mı? Halk Gayrimenkul biliyorsunuz arkadaşlar, bir süre bizim listemizde de aslında tuttuğumuz bir hisseydi kendisi. Şurada bir formasyon vardı. O formasyonu acaba görür müyüz demiştik. Ondan sonra buradaki sıkışma devam edince demek ki yani formasyondan ziyade buradaki sıkışmaya doğru devam edeceğiz demiştik. Öyle de gitmişti süreç. Ondan sonra ne olmuştu? Bizim için stop noktası buradaki 3.44'ün altıydı arkadaşlar. 3.44'ün altı da burada kırılım olduğunda biz kendisinden vazgeçmiştik. Hissemiz bugün %9'a yakın, yani %9 hareket etmiş. Hatta tavan bile görmüş olabilir diye düşünüyorum yani. 63 tavana tekabül ediyorsa. Şimdi bundan sonra ne olur'a bakacağız aslına bakarsanız Halk Gayrimenkul için. Daha öncesinden bahsettiğim gibi analizini yaptığımız bir hisseydi. Burada minik, yani minik demeyelim tabii de, ya bir kanal hareketi gibi bir durum vardı diyelim. Bu durum ondan sonra <clears throat> yani ihlalini zaten şurada yapmıştı. 3.44'e gelmeden iş zaten şurada kırılımını yapmıştı. Buraya doğru yapışmıştı iyice. Ondan sonra da sert gitmişti arkadaşlar. Burada tamamen kırılınca aşağı çok sert gidince biz burada 3.44'te stopunu çalıştırmıştık arkadaşın. Hatta 3.57 diye bahsediyorduk biz o zamanlar da, kesin kes noktası da burası diye söylemiştik bizim için. Şimdi oradan gitti, etti. Burada ufak bir macera yaşadı kendince. Şu noktada arkadaşlar. Hatta minik bir formasyon bile yapmış. Küçük tatlı bir formasyon. Yani şuradan bakmaya kalksak. Bakalım bir. Onu geri kapat tabii. Şöyle 28 dese nereye tekabül edecek diye bir bakalım. Bak sen. Au, tam hedefine gelmiş. Ha, tam hedefine gelmiş arkadaşlar. Şuradaki şu ufacık formasyon, yani Adem Havva dediğimiz formasyon arkadaşlar. Şöyle bakın. Bir uç sivri, bir uç yuvarlak şeklinde şöyle formasyon yapıp ondan sonra da hedefine çalışmış aslında. Oldukça aslında aynen dediğim gibi tekniğe uygun, mantıklı bir yükseliş olmuş. Şuradan aslında görmüş olsaydım takip ederdim yani. Paylaşırdım Twitter'dan vesaire. Listeye almamış bile olsak. Şimdi ne yaptık? Buradaki hedef çalışmış. Yukarıya doğru gidilmiş. İyi, güzel, hoş. 3.44 Fibo'nun üzerindeyiz ve dahi buradaki düşen kırılmış vaziyette üstüne şu anda. Ama tabii ki buna tam ikna olmadan önce biraz beklememiz gerektiğini biliyoruz. Bunun için acı dersler görmeye gerek yok. Bir şeyin kırıldığına emin olmak için bir iki gün bekleyelim deriz arkadaşlar genellikle.
Yani her zaman beklemek zorunda değilsinizdir ama ya hemen sazan olmamak lazım diyelim. Yani tabiri caizse hemen oltaya atılmamak lazım. En ideal yeri aslında şuralarmış yani buradaki formasyonu gördükten sonra. Şimdi bu noktadan itibaren 3.44 bizim desteğimizdi. Burayı kırdığımızı varsayaraktan şu 3.57'de bir yatayımız var diye bahsetmiştik. Onu da üzerinde kapatmışız. Şimdi artık 3.57 bizim yatayımız arkadaşlar. Yatay desteğimiz konumunda. Oranın üzerine gidersek buradaki trend <clears throat> kusura bakmayın. O trendi ben şöyle bir Fibo'yu kaydırdık değil mi yine? Onu ben bir şöyle alayım. Da şöyle alacağız onu. Bakın şöyle. Heh. Şu formasyon hedefi kısmını siliyorum. Maalesef orada çalışma ihtimali kalmamış bir yer zaten çoktan. Şimdi burada 3.57 bizim desteğimiz arkadaşlar. İlk desteğimiz. Sonrasında 3.44 bizim desteğimiz. Ya bir ihtimal şu 54-53'lere sarkma yapabilir. Aşağı doğru gelirse şayet. O da buradaki trende doğru dirsek temasında olmak istiyor demektir. Asıl mevzu dirençler şimdi. %9 yapmış bir hisseden bahsediyoruz en nihayetinde. Dirençlerimiz nereler? Bakın burada 3.83 açılış itibariyle 3.87'de 86 mı 87 mi? 87 diyelim hadi. 3 diyelim tam değiştiği yer. 3.83 3.86 yarın için sabahtan akşama doğru 83'ten 86'ya kayan şekilde. Çünkü trend biliyorsunuz buradaki değer 3.72, şuradaki değer 3.87 çıkıyor zaman değiştikçe. Alçalan bir trend olsaydı mesela burada 3.47 çıkan burada 3.37 çıkıyordu mesela. Şimdi burada bir direnç alanı var. Buradaki trendin yarattığı şu uzun vadeli o kanalın alt tarafını oluşturan trendin yarattığı direnç var arkadaşlar. Oluşturduğu direnç diyelim. Buralar bir dikkat edilmesi gereken yerler diye düşünüyorum. Bir de buradan direkt %9 yaptıktan sonra şuraya kadar gelirse bir temkinli olmakta fayda var arkadaşlar. Şayet orası da kırılır ise 3.97'de bizim Fibonacci direncimiz mevcut. Oraya yine dikkat etmekte fayda var. 3.97'nin üzerinde de 4.24'te bir yatay direncimiz mevcut. Destek direnç olarak böyle söyleyelim arkadaşlar. Şunu sileyim. Ya bu sayıları isterseniz not alın, isterseniz kendiniz çizin, takip edebilirsiniz yani. Şu anda dediğim gibi buradaki yatay şu an destek bölgemiz, bir aşağıdaki Fibo desteğimiz, buradaki trend dirençlerimiz, buradaki Fibo direncimiz, buradaki yatay direncimiz. Durum bu. Şimdi temeline bir bakalım tekrardan. Hak Gayrimenkul'ün temeli iyiydi diye hatırlıyorum. Gördüğüm görüntü de o yönde şu anda. Dördüncü çeyreği hey maşallah dedirtecek şekilde açıklamışlar.
Yıllığa bakacak olursak öz sermayenin güzel güzel arttığını görüyoruz sürekli olarak. Bu yıl 3 çeyrek sabit kalabilmiş arkadaşlar. Ondan sonra 3. çeyrekte yine onu da arttırarak kapatabilmişler 2020 yılını. Güzel bir durum bu tabii bir şirket için 2020'yi güzel kapatabilmek. Tahmin edebileceğiniz sebeplerden yani. Durum bu Halk Gayrimenkul için. Çok fazla soran eden arkadaş vardı. Zaten bugün de yani bakmak aklımda vardı. Maalesef arkadaşlar işte unutuyoruz yani. O kadar çok hisse var ki. O kadar çok şey var ki yani hakikaten bakmak bitmiyorlar. Güzel bir formasyon. Formasyon hedefi birebir çalışmış. 10 numara tekniğe uygun hareket var yani. Şu tutunma yeri için biraz daha bakmak lazım. Büyük ihtimalle bir destekti vesaireydi. Yani ortalamaydı falan oralardan çıkacaktır. Ya da benim görmediğim bir trend veya yatay vardır şu anda. Tutunma yerine zaten bakmamıştık yani. Tutunduktan sonra şurada yaptığı hareket ama güzel bir formasyon. Bahsettiğim Adem Havva. Ondan sonra yukarı yönlü hedefi gerçekleşmiş aslında. Gayet uygun tekniğe. Yarın için dediğim gibi 3.44 Fibonacci desteğimiz, 3.57 yatay desteğimiz. Şuradaki trend dirençlerimiz değişecek arkadaşlar. Bu yarın için geçerli sadece. Ondan sonrası değişiyor. O yüzden kendiniz çizerseniz daha da aslında faydalı olacaktır. Sürekli takip edebilmek adına saat ve saat. Durum bu yani. 3.97'de Fibo direnci, 4.24'te de yatay bir direnç mevcut. Saatlik bakmaya kalkarsak bakın nasıl güzel çalıştığını görebiliyoruz diye düşünüyorum. Şöyle. Bakın buradan gelen tekrar bir satış. Aslında burada bakın ne diyorduk bu formasyonlara? İkinci de genelde kırar. Kırmazsa da şurada ufak bir üçüncü olur. Ondan sonra %90 kırar diyorduk ya. Bak şurada bir üçüncü yapmış. <laughs> Minicik bir tane yapmış. Kırmış. Bak Fibo nasıl güzel çalışıyor. Görüyor musunuz? Fibo'ya geldim diye satanlar bunlar. Arkadaşlar Fibo'dan onay alma süreci diyelim ya da aslında buranın yani bir nevi şuradaki hareketi görüp buradaki hareketin oluşacağını işte burada ilk dirence ulaştık diye buradan bir verilmiş. Ondan sonra hisse yukarıya atmış kendisini zaten. İyi bir yerde de kapatmış. Halk Gayrimenkul için durum bu yani arkadaşlar. Şu not, buradaki sayılar geçerli. Şu yarın için tekrardan söylüyorum. Yarından sonra değişir bu. Böyle söylemiş olalım. Hatta aklıma gelmişken şunu da hadi gözüm görünmüşken şuna da bir küçük bakayım. Oylum. Bunu niye dün listeden çıkarttım herhalde anlaşılmıştır diye umut ediyorum arkadaşlar. Pazar günü listeye eklemiştik. Şurada güzel görünüyor diye. Dün tavan yaptığında listeden çıkarttığımı söylemiştim. Bize yeter. Burada iki tane direncin kesişmesi var. Bir gün bir tavan kafi demiştim. Çıkartmıştık bugün. Ha işte -6. Niye? Burada kuvvetli direnç var. Yani şimdi bakarken bunu bu kadar kolay söyleyebiliyorsam bunu burada tutmam zaten listede. Abes olurdu. Hayır, listeden çıkartmıştık. Neyse. Bu Halk Gayrimenkul'ün videosu.
Boş verelim oylumu şimdi. Böyle söylemiş olayım arkadaşlar. Umarım bu rakamlar faydalı olacaktır sizler için. Böyle söylemiş olalım. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Tekrardan görüşmek üzere.